I was not myself when I did that, and I have since been restored to full health. I was abused at home by my family for many years. My parents are Jehovah's Witnesses, and I left the religion when I was 14, and the abuse at home worsened after I quit. The fight with my mom was terrible, and I was injured in the process. I have the scars on my hands. I don't know if you can see or not. I'm not mentally ill anymore. I'm not a danger to myself or others. If I could change it or if I could take it back, I would.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok üzücü ve bir o kadar da şaşırtıcı bir davadan bahsedeceğim. 2013 yılında Amerika'nın Colorado eyaletinde yaşanan olayda 18 yaşındaki Isabella Guzman ne oldu da öz annesinin canına kıydı? Isabella Guzman, Kore asıllı Yunmihoy ile Filipin asıllı Robert Guzman'in ilk ve tek çocuğu olarak Haziran 1995'te Colorado'da dünyaya geldi. Guzman çifti kızları Isabella henüz 3 yaşındayken anlaşmalı olarak boşandı. Boşanmanın ardından Isabella'nın velayeti annesine verilirken baba Robert Guzman kızını ne zaman isterse görebilecekti. Isabella çocukluğundan beri agresif, sorunlu bir kişiliğe sahipti. Büyüdükçe daha da problemli biri haline gelmeye başladı ve annesinin sözünü hiç dinlemez oldu. Ailesi ve yakın çevresi onun bu hallerini ebeveynlerinin ayrı yaşamasına ve ergenlik durumuna bağlıyordu. Ancak Isabella'nın sorunu bu şekilde basite indirgenecek gibi değildi. Ve maalesef Isabella'nın durumunun ciddiyeti çok acı bir tecrübeyle gün yüzüne çıkacaktı. Annesi Isabella'nın gitgide asileşen kişiliğiyle başa çıkamayınca çareyi onu bir süreliğine babasının yanına göndermekte buldu. Isabella o dönemler ilkokul çağlarındaydı. Babasıyla bir müddet kalan Isabella orada da zaman zaman şımarık ve asi davranıyordu. Ancak yine de bilinen o ki Isabella'nın asıl tavrı annesine karşıydı. Babasına karşı kesinlikle daha ılımlıydı. Kısa bir süre babasıyla yaşayan Isabella annesinin yanına geri döndü. Ancak maalesef hal ve hareketlerinde olumlu yönde hiçbir değişme yoktu. Bu dönemlerde Isabella'nın notları düşmüş ve beraberinde devamsızlığı da artmaya başlamıştı.
Klasik bir ergen gibi davranan Isabella ailesiyle beraber yemek yemiyor, onlarla oturup vakit geçirmiyor, tüm gün odasında takılıyordu. Isabella annesi Yunmihoy'un bir süre sonra tanıştığı Ryan Hoy ile evlenmesinden sonra çok daha öfkeli ve hırçın biri haline gelmişti. İddialara göre Isabella annesine ve üvey babasına karşı artık sadece laf atmakla ve tavır sergilemekle kalmıyor, fiziksel olarak saldırıyor, onlara tükürüyor ve hatta özellikle annesine tehditler savuruyordu. Yani May kızından resmen korkmaya başlamış ve onu bir keresinde polise şikayet etmişti. 2013 yılının Ağustos ayında polise ihbarda bulunan kişi bu kez Isabella'nın üvey babası Ryan Hoy oldu. Ryan polislere kızları Isabella'nın aynı evin içinde üst kattaki odasından alt kattaki annesine yaptıklarının bedelini ödeyeceksin şeklinde bir e-mail attığını bildirdi. Ancak polisler bu tehditleri ciddiye almadı. Isabella'nın bu tehditlerinin boş olmadığı endişesine kapılan Yunmihoy ve Ryan Hoy, Isabella'nın biyolojik babası Robert ile iletişime geçerek onu kızıyla konuşması için evlerine davet etti. Robert Guzman eve geldiğinde kızı Isabella ile arka bahçede oturmuş, ona çocukların annesine ve babasına karşı itaatkar olması gerektiğinden, aynı evin içinde yaşadığı üvey babası Ryan da dahil olmak üzere ebeveynlerine saygılı davranması gerektiğinden bahsetmişti. Baba Robert kızının o anki ılımlı hallerinden konuşmasında başarı kaydettiğini düşünerek ayrılmıştı oradan. Ancak Isabella'nın hemen aynı günün akşamı öz annesine yaşatacakları, babasının nasihatlarının hiçbirini kaydetmediğinin en büyük kanıtı olacaktı. Aynı gün 30 Ağustos 2013'te akşam yemeğinden sonra 21.30 sularında Isabella çoğu zaman olduğu gibi üst kata odasına çıkmış, üvey baba Ryan Hoy alt katta oturma odasında televizyon seyrediyordu. 47 yaşındaki anne yani May ise başına geleceklerden bihaber duş almak için üst kata banyoya çıkmıştı. Alt katta oturan Ryan bir anda üst kattan duyulan çığlık sesleriyle panik olmuş ve derhal yukarı koşmuştu. Bağıran, eşinin ismiyle yardım çığlıkları atan kişi yani May'ın ta kendisiydi. Ryan seslerin yükseldiği banyo kapısını açmaya çalışmış ancak Isabella var gücüyle kapıyı itmiş ve Ryan'ın içeri girmesini engellemişti.
Tüm çabalarına rağmen kapıyı açamayan, içeriden karısının çığlık seslerini duyan çaresiz adam aşağıya koşmuş, 911'i arayarak karısının saldırıya uğradığını ihbar etmiş ve aynı hızla yukarı koşmuştu. Ryan yukarıya çıktığında garip bir sessizlik hakimdi. Artık karısının çığlıkları gelmiyordu ve kilitli olan banyo kapısının altından kan akmaya başlamıştı. Yani manzara kelimenin tam anlamıyla korkunçtu. Bu esnada polis ile görüşmesine devam eden Ryan seslerin kesildiğini onlara da rapor etmişti. Kapalı kapılar ardında neler yaşandığını, nasıl bir manzarayla karşılaşacağını bilmeyen, banyo kapısının önünde bekleyen adam haklı olarak kendi hayatından da endişeliydi. Çünkü Isabella'nın ikinci hamlesinin ne olacağı hiç belli değildi. O anda Isabella banyonun kapısını açtı. Üstü başı kan içindeydi ve elinde bir bıçak vardı. Genç kız hiçbir şey olmamış gibi tek kelime etmeden Ryan'ın yüzüne bile bakmadan yanından dümdüz geçerek aşağı inmiş ve dış kapıdan çıkıp gitmişti. Bu durum karşısında şoka giren adam banyoya girdiğinde karısını yerde kanlar içinde tepkisiz yatarken buldu. Ryan sağlık ekiplerinin talimatıyla karısına göğüs kompresyonu uygulayıp onu hayatta tutmak için çabaladı. Ancak Ryan o an bunun fayda etmeyeceğini karısının karşıya boş boş bakan gözlerinden anlamıştı. Karısı çoktan hayatını kaybetmişti. Memurlar olay yerine vardıklarında yani Mayhoy banyoda yerde kanlar içinde hareketsiz yatıyordu ve hemen yanında bir beyzbol sopası vardı. Yapılan otopside yani May'ın 79 yerinden bıçaklandığı tespit edildi. Daha sonraki sonuçlara göre ise bıçak yarasının 151 olduğu ortaya çıktı. Bu tam bir vahşetti. Ryan polislere olayı tüm detaylarıyla anlatmış, o anki şaşkınlığıyla Isabella'yı tutamadığını ve nereye gittiği hakkında hiçbir fikri olmadığını söylemişti. Şimdi polis her yerde annesinin yaşamına vahşice son veren 18 yaşındaki Isabella Guzman'ı arıyordu. Isabella'nın fotoğrafları tüm haber bültenlerinde, gazetelerde, sosyal medya platformlarında geziyordu. Ryan'ın biyolojik babası ve üvey babası da dahil herkes şaşkına dönmüş, onun bir an önce yakalanmasını istiyordu. Çünkü annesine bunu yapan Isabella dışarıdaki diğer insanlar için de tehlike arz edebilirdi.
Ertesi gün sabah 11.30 sularında polise bir ihbar geldi. İhbara göre garajda park halinde bulunan bir aracın arka koltuğunda bir kadın hareketsiz yatıyordu. İhbarda bulunan adam kadının baygın ya da ölmüş olabileceğinden şüphelenmişti. İhbar üzerine derhal olay yerine gelen polisler arka koltukta üstü başı kanlı, yorgun bitap şekilde yatan bu kişinin Isabella Guzman olduğunu tespit ettiler. Isabella oradan polis eşliğinde önce sağlık kontrolü için hastaneye ve sonra ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Ve ardından birinci derece cinayetten Arapahoe ilçe mahkemesine çıkarıldı. Başta Isabella Guzman'ın savunmasını hiçbir avukat resmen yapmak istemedi. Daha sonra savunmaya mahkeme tarafından Isabella için bir avukat atandı. Isabella'nın mahkemedeki tavırları neredeyse işlediği suçu bile gölgede bırakmıştı. Isabella mahkeme salonu kamerasına önce anlamsızca gülümseyip sonra surat astı. Avukatlar Isabella'nın akli dengesinin yerinde olmadığına dair savunma yapmış ve Isabella için bir psikiyatri raporu düzenlenmesini talep etmişti. Isabella ise bunu reddederek ifadesinde aslında annesinin gerçek annesi olmadığını ve dünyayı kurtarmak amacıyla Cecilia adlı bir kadını öldürdüğünü söyledi. Ve evde annesi tarafından taciz edildiğine dair de ifade verdi. Mahkeme bu iddiaları haklı olarak asılsız bulmuştu. Ki çıkan psikiyatri raporuna göre Isabella'nın paranoid şizofreni hastası olduğuna ve yıllarca son derece rahatsız edici sanrılar yaşadığına karar verildi. Savcı Brakeler bu kanıtla Isabella'nın akıl sağlığının yerinde olmadığına ikna oldu. Daha iyisini yapabilecekken yanlış karar veren insanları cezalandırıyoruz dedi. Ve sözlerine bu özel davada gördüğüm kanıtlara ve mahkemede sunulan bilgilere dayanarak Isabella'nın doğruyu yanlışı ayırt edemediğine ikna olduğunu ve adalet adına birinci dereceden cinayetle suçlanan Isabella'nın cezaevine değil tedavi olması için akıl hastanesine yatırılmasına karar verildiğini açıkladı. 2013 yılından bu yana Pueblo Ruh Sağlığı Enstitüsü'nde tedavi görmekte olan Isabella Guzman, mahkemedeki ilginç tavırlarından dolayı sosyal medyada inanılmaz bir hayran kitlesine ulaşarak resmen fenomen oldu. Isabella Guzman 2020 yılında verdiği bir röportajda 2020 yılından beri kendisi için ve toplum için artık bir tehlike oluşturmadığını ifade ederek en kısa zamanda hayata dahil olmayı umduğunu söyledi.
I was not myself when I did That, and I have since been restored to full health. I was abused at home by my family for many years. My parents are Jehovah's Witnesses, and I left the religion when I was 14, and the abuse at home worsened after I quit. The fight with my mom was terrible, and I was injured in the process. I have the scars on my hands. I don't know if you can see or not. I'm not mentally ill anymore. I'm not a danger to myself or others. If I could change it, or if I could take it back, I would.
Fakat büyük çoğunluk annesine bunu yapan, sosyal medyada tatlı ama psikopat olarak tanınan Isabella'nın ömür boyu dışarıya çıkmasını istemiyor. Evet arkadaşlar, bir suç dosyasının daha sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz olaylar dikkatinizi çekiyorsa lütfen beni takip ederek destek olmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki suç dosyası ile görüşünceye dek kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.